Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber diş macununu e, kullanırken ağzımıza, e, ağız floramıza ve e, diş floramıza nasıl etki ediyor bunu göstermek için bir demo çalışması yapacağım. Bunun için iki farklı diş macunu kullanacağım. Birisi marketlerde rahatlıkla her zaman alabileceğiniz ve ulaşabileceğiniz, reklamlarda rahatlıkla görebileceğiniz bir diş macunu. Diğeri ise Glister. Aradaki farkı göstermek için şöyle kameramı indiriyorum. Bu normalde marketlerde alışveriş yaparken almış olduğumuz bir e, alışveriş poşeti. Bunun üzerine marketlerden almış olduğumuz diş macunundan nohut tanesi kadar döküyorum. Diğer tarafa Glister'in diş macunundan nohut tanesi kadar alıyorum. Ve daha sonra her ikisini aynı anda yuvarlak ve daireler şeklinde bastırmadan dişimi fırçalar gibi dairesel hareketlerle dairesel hareketler yapıyorum. Bunu normalde her gün sabah akşam fırçalarken dişlerimize yapabiliyor, yapıyoruz zaten. Fakat bunun dişlerimize temizlemekle beraber neler yaptığını görmeniz için şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu marketlerde satın almış olduğunuz diş macunu. Bu poşetteki boyayı çıkarabilecek yetenekte olan bir diş macunu. Eminim ağız floranıza ve diş floranıza da neler yaptığını siz düşünebilirsiniz. Görüyorsunuz, glisterle temizlediğimiz alan. Sevgili arkadaşlar, bundan sonra diş macunu tercihi yaparken lütfen bu resmi unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir sonraki videoda.